Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayız. Halka oyunu oynayacağız.
Evet, halkalarımız burada. İçinde beş tane halkamız var.
Halkamız var.
Ee, bu şeyleri hazırladığımız şeyleri içine koymaya çalışacağız.
Hedef.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Biz kendimiz hazırladık bu oyunu. Mukavvaları kestik, hazırladık, rulo kağıt kullandık. Kendi oyunumuzu hazırladık. 6 tur üzerinden oynayacağız. İlk öndeki yerler 10 puan, orta 50 puan, arkalar 20 puan.
Evet.
6 tur sonunda en çok puan alan yarışmayı kazanacak.
Evet. Burada puanlarımızı yazacağız.
Evet.
Babam yazacak yani.
Tamam.
Ben pek okuma yazmayı bilmiyorum ama yani 7-8 harf birleştiriyorum.
Aferin benim kızım. Hazırsak başlayalım.
Evet.
Onları buraya koy. Taş, kağıt, makas yapacağız.
Ama
İlk başlayanı belirlemek için. 1, 2, 3.
2, 3, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Sen başlıyorsun. Hadi bakalım.
Şimdi bir tane atıyorum ama
O ne ya hemen attın ilkini. Hadi devam et.
olmadı.
Daha dikkatli, daha duyarlı. Canlı atacaksın ben.
Ay!
Aferin. Bir de 50'yi atarsan. Evet. Beren 20 puan.
Şu kaldı. Şu kaldı. Ah!
Tamam topluyoruz. Beren 20 puan.
Onları almam gerekiyor.
Tamam gelen anneciğim.
Getir kızım. Geç al.
Neredesin?
Tamam diğerleri de burada.
Tamam.
Tekrar babanın yanına geç.
Evet.
Arkasında sıra bende var. Arkadaşlar.
Başlıyorum.
Evet sıra şimdi Ömer'de.
Babam hiç katamayacak gibi gözüküyor.
Hiçbirini atamadım ya.
Ben alayım.
Evet ben 0 puan. 0.
Ben 20 puan mı almışım?
Topla anneciğim.
Evet bir tanesi nerede? 2, 3, 5 gel. Sıra sende.
2, 3, 5, 2,
Tamam. Hadi sıra sende. İkinci turun.
Berencim çok yakın duruyorsun. Biraz daha babana yaklaş.
Evet.
Evet.
Biraz daha. Aferin benim kızıma. <laughs> Çok iyisin ya.
Hay.
Tamam. Beren bir 20 puan daha aldı arkadaşlar.
20 puan aldığıma inanamıyorum.
Bir 50 almam lazım. Bir 50 alırsam direkt önüne geçiyorum.
Ya. 50 ola. E, 20 ile 20 birleşince kaç oluyor?
40 oluyor. Bir müsaade edersen atacağım. Atıyorum.
Ama böyle olmazsa. 50 değil.
Sayılmıyor mu?
Sayılmıyor.
O zaman onu çıkar. Ötekini de atamam.
Ay dur çıkartayım. Olmadı arkadaşlar. Ben içine yanlış.
Evet 50.
Ya.
60. 60 puan aldım.
Sıra Beren'de. Üçüncü tura geçtik arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz 50'yi alırsam bir 50.
Oturarak Beren.
Bir 50'yi alırsam göreceksiniz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Daha dikkatli. 50 geliyor.
Çok iyi.
50, 50 aldı.
Sadece hesabı. 20, 40'ın yanına 50 gelince kaç oluyor?
90 oluyor. Onu getirir misin Berencim?
Ben seni geçtim babacığım özür dilerim.
Şunu getirir misin?
Berencim burada bir tane hedef var onu alır mısın?
Hede, onu da getir.
Ben de yakından merhaba arkadaşlar. Geçiyorum.
Çok kalkma Berencim. Oturarak görsün arkadaşları seni.
Ama onu almak zorundayım.
Evet şimdi.
Önde olduğumu
Ya yine aynı şey oldu ya. Delireceğim. Sıfır. Üçüncü turu bitirdik.
Ay ben de bu arada masaya çıkıyorum. Şunları alayım da iniyorum hemen.
Tamam.
Ben de
Evet dördüncü tur başlıyorsun Beren.
Bravo Beren.
Aferin kızım.
Oo.
Oo!
Süpersin. Çok iyi.
Ne yaptı? 70 puan yaptı.
ee, e, alt- 90'ın yanına 70
Yet- 160 puan.
Gerçekten babacığım özür dilerim ama seni geçtim.
Aferin sana. Sen geç. Başkası geçmesin.
Tekrar söyle alacağım.
Müsaade edersen atayım artık. Atayım mı? Ya bu...
Bu işlem zor. Benim için kolay.
Evet 50 puan.
Be- benim için bebek işi yani. Bebek işi yani.
Topluyoruz, topluyoruz.
Bebek işi yani.
Berencim hadi getir bir tane.
Oyun bitmedi Beren.
Daha bir ye- yenilmedim evet.
Ama bebek işi yani bu benim için. Sıfır hiç puan almadım.
Birazcık geriden. Evet sen hiç sıfır almadın. Ya bu ne? Sen daha önce oynadın mı bu oyunu? Bu nasıl bir şans ya yarattığı giriyor. Nazar değdireceğim. Evet 20 puan. Hiç 20'nin altında almıyor yalnız. Bende iki tane sıfır var. Evet 5. turda da
Dokuz olsaydı ama burada dokuz yok. <laughs> Sıfır alsaydım hiç. Ben de bir
Son tur mu?
Hayır 5. tur bir tur daha var.
Hmm. Tamam.
Beren bir tur daha benim iki tur. 110'a 120, 140, 160, 180.
Ay.
Berencim müsaade eder misin? Beren.
Bence oyunun sonunda sayın.
Evet oyunun sonunda sayalım.
Heyecanlı olsun.
Olmadı ki.
Evet 50 60. Dur elleme onu.
Ben başla.
60 puan. Son tur. Başlıyoruz.
Aa, ben son turdayım.
Sen son turdasın sonra da ben son turdayım.
Hayır, yedi.
Gel. Evet kader turu. Tamam onu diğerinden at. Yandık. Onu atamazsın tamam.
Güzel at Beren.
Güzel at canlı at. Evet bir 20 daha. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlı. 20, 40, 90, 110, 130, 200 puanla kapattı. Ben 60, 120, 170 puandayım.
Ya.
Çok ciddi. 3 kere ben e, 50 attım. Onun avantajını ka- sağladım. Şu an onun avantajını yaşıyorum.
Ama ben
Eğer 30 ve üzeri alırsam, 30 alırsam beraberlik bir el daha yapacağız arkadaşlar. Eğer 30'dan fazla alırsam ben kazanıyorum, az alırsam.
Beren. Hadi otur anneciğim.
Hazır mısın?
evet.
Atıyorum. Şöyle çekil, beni rahatsız etme. Şu an çok kritik.
Olmuyor. Gene olmuyor, gene olmuyor.
10 puan.
10 puan.
Aman da aman da misin?
Evet arkadaşlar Beren kazanıyor. Tebrik ediyorum seni.
Ay iki yüzden tamamladım.
Aferin benim kızıma. Çok başarılıyız.
Hadi anneciğim videomuzu kapatalım.
Şunları ben yine de alayım.
Al getir buraya. Son bir konuşma yapalım.
Ben Aa.
Evet arkadaşlar bir oyunda daha beraber olduk.
Evet.
Ne diyoruz Beren?
Bay bay kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ayrıca like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.
Evet.